Farkında mısınız? Türkiye'nin toplumsal dokusu tahrip ve tahriş ediliyor.
Çok sayıda futbolcu ve
Kumar tehlikesi
Ve Aleyna Tilki, Danla Bilic ve
hunharca katledildi.
Yine farkında mısınız? Ahlak mevziimiz, bizi biz yapan değerler manzumemiz biteviye yaylım ateşine maruz kalıyor. Sorarım sizlere, bize ne oldu? Hangi ara bu kadar irtifa kaybettik? Bu hallere nasıl düştük? Dahası yaşananlar ve yaşatılanlar Müslüman Türk milletine reva mıdır?
Eskiden ilkokulda bir takım ahlaki davranış kuralları eğitimi vardı. Birinci sınıfa başladığım zaman hocamız bize o dönemdeki bize önce sıraya nasıl girilir diye öğretmişti. Şimdi bakın ahlak bu, bu davranıştır. Dolayısıyla siz daha okulda sırayı kaynak yapmayı öğrenirsiniz. Birbirinizin hakkını çalmayı öğrenirseniz. Çocuklar niye ahlaksız diye sormamanız lazım. Çünkü ahlak bir çevre eğitimidir.
Tartışmaya başladık biraz. Bıçağı gösterdikleri zaman çıkıp dördünden de özür diledim.
Ortalamanın çok çok üzerinde olduğunu düşündüğümüz büyük bir bozulma ve yozlaşmayla karşı karşıyayız. Biz buna toplumsal bütünleşmenin insanları ortak bir hedefe yöneltecek mefküre duygusunun azalması olarak görüyor ve bunun düzeltilmesi, tolere edilmesi gereken bir vaka olduğunu düşünüyoruz. Çok ciddi bir problem. Bu problem hafife alınmaması gereken bir problem ve giderek artan bir problem.
Daha dünyaya geldiği andan itibaren çocuğa neyi yapıp neyi yapmaması gerektiğiyle ilgili davranışları, yani gelişim görevi dediğimiz şeyleri kazandırmaz ve bununla ilgili gerekli önlemleri almazsak, bak zamanı geldiğinde bir takım olumsuz ya da kötü davranışlar yapacaktır. Ahlak dediğimiz şey nedir? Yazılı olmayan anayasadır.
Canım oğlum.
on beş yirmi yaş aralığındaki gençlerin aklına girip suç örgütü üyesi haline getiren Daltonlar çetesi. Haklarında pek çok iddia gündemdeydi malumunuz. Söz konusu çete hakkında altı yüz yetmiş altı sayfalık bir iddianame hazırlandı.
Dünyadaki bütün araştırmalar özellikle bu internet, sosyal medyadaki davranış kalıplarının gençleri ve çocukları çok kötü etkilediğini söylüyor. Daha beterini söyleyeyim. Bakın enteresan örnekler var. Mesela çeteler çocuk Suçluları çeteye kazanabilmek için bile buraları, bu platformları kullanıyorlar ve bu örnekleri yaygınlaştırıyorlar. Çünkü buna kancalama diyoruz biz. Yani onları kendilerine doğru çekmek için. Ama şunu unutmayalım. Tek suçlu internet mi?
Çocuk ailede başlıyor. Yani suça sürüklenen çocuk doğuştan suçlu doğmuyor. Ailedeki aksaklıklar, eksiklikler, ilgisizlikler veya imkansızlıklar, aile yapılarının zayıf olması arkasından okula yansıyor bu. Bu ondan sonra kendi sosyal çevresine yansıyor. Orada da tutunamazsa çocuk direkt bu çetelerin veya suça teşvik edici ortamların içine düşüyor.
Bunları yapan kişiler on beş yaşında. Ama on beş yaşındaki çocuk değiller. on beş yaşındaki caniler. Ve ben ah, oğlumu toprağın altına koydum. Ah, benim yavrum toprak oldu.
Sayın Genel Başkanımızın da efendim ifadeleri var. Eğer bir çocuk cinayet işlemeyi ayırt edebiliyor ise bu çocuk çocuk değildir. Bunu büyüklerle aynı yasalarla yargılamak gerekir.
Toplumda sanki bir cezasızlık algısı varmış gibi görülüyor. Yani kişiler suç işliyorlar ama bu suç işledikleri şeyin e, cezanın karşılığını almıyorlar. Bu da toplumda demek ki işte suç işleyen kişi işlediği suçla devam edebiliyor ve bu suçu devamlı, mükerrer bir şekilde işlemeye devam ediyor. Bu da mağdurun iki kere mağdur olmasına sebep oluyor.
Öncelikle çok sayıda suç kaydı olan kişilerin bu eğilimlerinin yargılama safhasında görülebilmesini ve dikkate alınmasını sağlayacağız.
Dejenerasyonu bence toparlamak için öncelikle bizim görsel basınımızda biliyorsunuz televizyonlarımızdaki diziler var. Bu dizilerin konularına bakmak lazım. Aileyi rencide edecek, aile kurumunu sarsacak yayınların buralarda gösterilmemesi lazım.
Öyle bir toplumda yaşıyoruz ki Ayşe teyzemiz televizyonun karşısında sabahtan akşama kadar birbiriyle kavga eden, birbirinin açığını bulan, işte birbirine hakaret eden programları seyrediyor. Yani sabahtan akşama kadar bu tür programları seyreden bir insanın sağlıklı bir ruh dünyası olabileceğini düşünebilir miyiz?
Sen annene kavuşacaksın Sinan, kavuşacaksın sen annene kavuşacaksın, sabret.
Birazcık şapkayı önümüze koyup düşünelim şimdi. on dört yıllık zorunlu eğitim sistemi. yedi yaşındaki bir çocuğumuzu veriyoruz. on dört yıl sonra sonra geri alıyoruz. O zaman sormamız gerekmiyor mu? on iki yıl, on dört yıllık bir eğitim sisteminin içerisinde çocuklar bu hale nasıl dönüşüyor? O yüzden eğitim sistemini baştan sorgulamamız lazım.
Bu çok uzun bir süre. Bu süreyi kısaltmamız lazım.
Meslek edindirmemiz lazım çocuklarımıza. Bunlar nereden efendim çok bu tür çocuklar suça sürükleniyor? Avaralıktan, boş kalmadan çocuklarımızın zamanlarını doğru doldurmamız lazım.
Bu eğitimdeki bu sınav sistemi, sınav yarışı ve her şeyin sınavla öğretildiği bir sistem içerisinde ahlaki davranışların kazanılması diye ifade ettiğimiz şahsiyet ve karakter eğitimi maalesef burada kayboluyor. Genel Başkanımız, liderimiz Devlet Bahçeli ne söylüyor defaatle? Şu sınavları kaldırın diyor. Eğer okul sistemi, eğitim sisteminde bu sınavları biz kaldırmadığımız sürece, hala her şeyin sınavlarla ölçüldüğü bir sistem devam ettiği sürece biz yine ahlakı çok daha konuşuruz.
Bir şey olduğu zaman polis nerede diye soruyoruz. Emniyet nerede sor- diye soruyoruz. Niye bunlarla ilgilenmiyor diyor soruyoruz. Ama asıl mesele buraya gelmeden önce biz neredeydik sorusu. Toplum neredeydi? Toplumun diğer kurumları neredeydi sorusu.
Bahis iddialarıyla Türk futboluna, hatta Türk sporuna gölge düşürenlerin, sermaye piyasasında milletimizin alın terini dolandıranların, yattığı yerden çok kazanmanın, kalktığı yerden çok aşırmanın amacında olanların neden olduğu ahlaki krizi hepimizin üzerine kafa yorması gereken bir konu değil midir?
Son yıllarda oynanan bütün maçlar şaibeli.
Yarınlar için temiz futbol bırakma adına bir sorumluluğumuz var ve bunu taşıyoruz.
Yasa dışı bahis işi büyük sıkıntı. Uzun yıllardır var bu. Yani bu sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada var. Türk Futbol Federasyonu'nun talimatnamesinde de diyor ki futbolcu, yönetici, menajer, hakem, yani Futbol Federasyonu'na bağlı ailenin içinde bahis oynamak yasaktır. Oynayanlara üç aydan on iki aya kadar ceza verilir.
İntihar edeceğim diyen insanlar artık bize mesaj atıyor. Herkes para istiyor. Ne yaptın? Borç, borçlandın, ev mi aldın, arsa mı aldın? Eskiden öyle denirdi. Aile kendisini bir kontrol ederdi. E şimdi sanal kumar, elimizde internet ortamında sanal kumar oynuyor.
Toplamda Süper Lig, birinci Lig, ikinci ve üçüncü Lig'de üç bin yedi yüz tane profesyonel futbolcu var Türkiye'de. Bunun bin yüz ellisi ceza aldı. Yani durumun ne kadar vahim olduğunu anlatmak için bu sayıları veriyorum. beş yüz yetmiş hakem olması lazım. Bunun yüz elli yüz altmışı ceza aldı.
Ne zaman profil sahibi olmuş, hangi tür bahisler yapmış, kendisine, arkadaşına, maçına, yani bunlar önemli noktalar.
George Ritzer'in tüketim toplumunu anlatırken kullandığı bir metafor var. Yani büyüsü bozulmuş dünyayı yeniden büyülemek diye. İnternet bağlantınız olsun ve girin istediğiniz kadar kumar oynayın. Böyle bir fırsat herkesin elinde var zaten. Burada esas olan şey bu insanları böyle bir tercihten uzaklaştırmak için yeni bir yaşam dünyası, yeni bir hedef sunmamız.
Bu aslında uzun yıllardır var. Son yıllarda gelinen boyut gerçekten uygunsuz durumda ve sonuna gelinmişti. Yani bu operasyonlar zaten bence de çok iyi oldu. Daha önce olsaydı daha iyi olurdu. E şimdi operasyondan alınan arkadaşların bir kısmı da doğal olarak itirafçı oluyor.
Onlar da isimler vermeye başladı ve şu anda gittikçe de genişliyor ağ. Bence çok iyi gidiyor.
Eğer siz insanlara gerçekleştirebilecekleri hedefleri sadece maddi hedef olarak sunarsanız, yani benim hedefim de benim hedefim çok zengin olmak, işte bir evin olması, çok lüks bir arabanın olması, işte ikinci evin olması, bir yazlığın olması gibi maddi kazanç peşinde koşacaklardır. Biz yardımseverliği, paylaşmayı, dürüstlüğü, helal kazancı, yasa dışı illegal kazanç yollarına daha az başvuracaklar.
Şımaran, tırmandığı mevkiyi hazmedemeyen, her türlü çarpık ve aşağılık ilişkilerde yaşayan, uyuşturucuya kendinden geçip zıvanadan çıkan kim varsa diyorum ki yeter artık, yetti artık, milletimizin gündeminden çıkın artık.
Toplumda çok önemli, işte çok itibarlı görünen şarkıcılardan, işte bir kısmı sözde sanatçılardan, kamusal bilinirliği, kamusal görünürlüğü çok fazla olan insanların işte uyuşturucu kullanımı içerisinde yer alması ya da gayri ahlaki ilişkiler içerisinde yer alması toplumda büyük bir infial oluşturdu. Toplum olarak büyük bir hayal kırıklığına uğrattı. Başka vakalarla da karşı karşıya kaldık.
Bizim için tabii ki bu işin içinde olan, biraz iş içinde olan insanlar için çok sürpriz bir hadise değil. Yani genel olarak da müzik sektörünün, sanat sektörünün kıyısından, köşesinden geçmiş insanların bunu birçoğunun bildiği, tahmin ettiği meselelerde en azından bir sorgulamak açısından baktıkları insanlara, hayat tarzlarına, neyi amaçladıklarına bir tekrar gözden geçirmeye vesile olur diye düşünüyorum.
Nizamül Mülk siyasetnamede şöyle bir laf ediyor. Yeni yetişen gençlere sanat öğretilirse dinlerini ve dünyayı para ile satmazlar. Bu Nizamül Mülk'ün cümlesi. Yani ne demek istiyor? Bildiğimiz şeyi, kavramları eyleme dönüştüreceğiz. Yani ellerimizi öğreteceğiz. Bu dünyayı ellerine öğreten insanlar, bu dünyanın hikmetine daha çok yaklaşmış insanlardır.
Ergenlik döneminde çok basittir. Bütün gençlerin ortağı şeyi şeydir. Benim çocuklarım da buna yapmıştır. Yani şudur. Ya anne baba ben seni dinlemiyorum. Ya sen kimsin kardeşim? Yani der ve kendisine dışarıda bir kimlik arar. Ya siz bunu filmlerle, dizilerle, programlarla, dijital şeyde doğru rol model sunarak çocuklara bir, bir kimlik oluşmasına katkı sağlayabilirsiniz. Ya da ya da ne yaparsınız? Çocuğu boş bırakırsınız ve çocuk kimlik arayışını nereden bulacak? Olumsuz tiplerden bulacak.
Çocuklarımızın önüne konacak örneklerin ben özenle seçildiğini düşünüyorum. Yıllardır bu sağduyulu insanlar da bunu biliyorlar.
Şahika diye bir film vardı.
Şahika filminde bir doktorun hikayesi anlatılırdı ve doktorun bir kalemi vardı. Kalemi böyle vidalı, dolma kalemini yapar sonra vidalar. O kadar çok istedim ki öyle bir vidalı dolma kalemim olsun. Kendimi o adam gibi, yani saçımı öyle taramak. Şimdi niye bir mafya babasının gözlüğü gibi bir gözlüğüm olsun ki benim?
Eskiden bunlar toplumda bir otokontrol vardı. Toplum kendi içerisinde bir otokontrolde bunlar, bu tür olaylar kınanırdı. Hatta toplumdan, kapalı toplumlarda toplumdan dışlama olurdu. E şimdi biz bir bakıyoruz gayri ahlaki bir konuyla gündeme gelmiş ama orada oturmaya devam ediyor.
Tanınan insanlar her şeyinden sorumludur. Onu kabul etmek lazım. Bu hani biraz tanınan insanlar açısından belki biraz ağır bir yük de olabilir ama bu böyledir. Yani bu sadece sanat camiasıyla ilgili değil. Siyasette de bu böyledir.
Gelecek gelir mi, gelmez mi? Bir Müslümanın umurunda bile değildir. O gelecek için de yaşamaz. Ne için yaşar? Ötesi için. Batı bizi güya ortaya koydu şimdiye bir geçmiş, bir de gelecek koydu. Oysa bu yap, yapayanlış bir şeydi. Yap yanlış bir şeydi. Zira insan hem geleceğin hem de geçmişin içinde birlikte yaşar.
Ünlülere yönelik yürütülen uyuşturucu soruşturması kapsamında Dilek İmamoğlu'nun abisi Ali Kaya da dahil on dört kişi tutuklandı.
Ünlülere yönelik uyuşturucu soruşturmasında yeni dalga operasyon gerçekleşti. on bir kişi gözaltına alındı. dokuz kişi için yakalama kararı çıktı.
Ama çok daha önemli bir e, mesele var ki e, Sayın Devlet Bahçeli onu işaret etmiş. Nedir o? Hı. O derin bir mesele.
Topyekün bir mücadele başlatmalıyız. Hiç kimsenin gözünün yaşına bakamayız, bakmamalıyız. Kafa kafaya vererek milli ahlak reformu hazırlayıp bunu da tatbik etmeliyiz. Milli ahlak milletin kurtuluşudur. Milli ahlaktan uzaklaşmak, milli ruhu kaybetmekle eşdeğerdir.
İşte burada bu milli ahlak dediğimiz şeyin sınırlarını çizip buradaki temel aktörlerine öncelikle sorunlar, yani eğer sosyolojik veya da sosyal bilimsel bir analiz yapacaksak yapmamız gereken şey şu. Önümüzdeki tablo nedir? Tablo şudur. Suç oranlarında ciddi bir artış var. Uyuşturucu kullanımı çok küçük yaşlara doğru inmiş durumda. Yasa dışı bahis oynayanların yaşı giderek daha alt yaş dilimlerine doğru inmiş durumda. Hülasa toplumda genel olarak ciddi bir problem var. O zaman biz bu problemi çözmek için nasıl hareket edeceğiz? Öncelikle suç o işlenen ortamı ortadan kaldırmamız gerekiyor. Suç işleyen çocukları suça işlemekten uzak bir ortama doğru çekmemiz gerekiyor. Bu yüzden bakın Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin yaptığı konuşmada suça itilmiş çocuk ibaresi yoktu. Lütfen dikkat edin.
Suç işlemiş çocuk vardı. Yani bu çünkü suça itilen çocuk ifadesi cebinde bıçak taşıyan ve gördüğü ya da kendisini rahatsız eden çocukları rahatça öldürebilen bir tipi ifade ediyor. O zaman da biz suç işleyen çocuğu mağdur ya da suça itilmiş ibaresi kullanarak ona hak etmediği bir değeri atfetmiş oluyoruz.
Komisyonumuz son yıllarda çocuk suçlu oranının artmasından dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki bin beşin son ayında kurulan bir komisyon. Burada yirmi iki tane milletvekili var. En kısa sürede raporumuzu hazırlayıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sunacağız. Bir bakanlığın, bir kurumun veyahut da bir yapının ilgileneceği bir mesele değil bu. Devletin bütün kurumlarının hepsinin koordineli bir şekilde uyum içinde çalışması lazım.
Biz milli manevi değerlerimizden koptuk. Türk ailesinde, Türk'ün töresinde yok kadına şiddet. Bu bize nereden bulaştı? Biz bunu bir dini inanç olarak alıp da efendim bir kültür olarak bunu benimsememiz mümkün değil. Biz kadınları tarih boyunca baş tacı yapmış. Kadınlarımız bizim başımızın tacı. Çocuklarımızın bizim geleceğimiz. Şimdi televizyonlarda, haberlerde görüyoruz. Sosyal medyada görüyoruz. Bir çocuğun babasına şiddet uygulaması, annesine şiddet uygulaması bu kabul edilebilecek olay değil. Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi biz hangi ara bu kadar alçaldık?
Ahlakla akıl arasında doğru bir bağlantı vardır. Hatta şunu da diyebiliriz, ahlakı olmayanın e, aklı da yoktur diyebiliriz. Ön beyin dediğimiz beyin karar verme beynidir. Yani bizim insanın askeridir, polisidir, jandarmasıdır ön, ön beyin. Ne zaman gelişmeye başlıyor? on sekiz yaştan sonra. on sekiz yaşta yani bizim askerimiz, polisimiz, empati gücümüz, empatimizi yönetecek ön beyin yok. Yok. Gelişmemiş. Şura boş. O zaman benim çocuğum öğrendikleriyle davranır. Biz bu çocuklara doğru bilgi öğreteceğiz. Duygularıyla davranacağını bileceğiz. Onun aklı ve fikri biz olacağız. Ne zamana kadar biz olacağız? İşte o muhakeme gücünü yapan o beyin, hani diyelim ki hani otuz yaşlara doğru iyice sonuçlanıyor ya, işte üniversitede başlıyor dedik. O süreçte ona yardımcı olacağız.
Bunlar düzeltilebilir. Bu, yani ciddi problemlerimiz oldu doğru ama geri dönülmez bir noktada değiliz. Yalnız burada tabii ki en büyük görev devletimize düşüyor tabii ki. Yapıyor ve zannediyorum bundan sonra da daha ek tedbirler muhtemelen alınacaktır. Çünkü ahlak devlet eliyle yüceltilir. Bu böyledir. Bizim evlatlarımız, onların hataları, kusurları varsa bundan da biz sorumluyuz toplum olarak, büyükleri olarak. Anne babası, öğretmeni, medyası, siyasetçisi, herkes yani. Hepimiz bunda muhtemelen pay sahibiyizdir. O yüzden evlatlarımıza ben kızmıyorum. Ben çok da ümitliyim. İnşallah düzeleceğine samimi olarak söylüyorum. Eksiklerimizi kapatacağımız konusunda ben sonsuz ümidim var ve gençlerimize de güveniyorum. Sadece bir dokunuş olması gerektiğini düşünüyorum.
Kötü arkadaş, kötü alışkanlık demektir. Kötü alışkanlık, yaygın kötülük demektir. Her kötü korkaktır, bilenmiş suç makinesidir. Bizim ne dağa gönderecek, ne hücre evine yollayacak, ne de sokak aralarında kaybedecek tek bir gencimiz, tek bir evladımız, tek bir fidanımız dahi yoktur. Sorarım sizlere, bize ne oldu? Hangi ara bu kadar irtifa kaybettik? Bu hallere nasıl düştük? Kafa kafaya vererek milli ahlak reformu hazırlayıp bunu da tatbik etmeliyiz. Topyekün bir mücadele başlatmalıyız. Hiç kimsenin gözünün yaşına bakamayız, bakmamalıyız.